Evet arkadaşlar, Minecraft serisiyle ya Minecraft'ta hoş geldiniz diyoruz. İşte burası cehennem, size portalı göstereceğim bugün. Şimdi bundan çıkalım. Evet işte çıkıyoruz. Şimdi bir tane normal açalım. Kartevli. Numara istiyorsanız illa böyle güzel köy 999 yazıp uygun bir köy çıkıyor yani. Infinite mi? Old fark etmez ama Infinite de oluyor benim bildiğim kadar. Şimdi giriyoruz. Evet, bu köye ulaşıyoruz. Bir tane boşluk bir alan bulmaya çalışalım. Boşluk alan şurası. Minecraft'la bugün sizlerleyiz. Portal yapacağız. Buradan Obsidian diye bir şey yazar. Alıyoruz. Bir de yanına da çakmak. Evet, çakmak alıyoruz. Şimdi alta inip bir tane şöyle diziyoruz. Obsidianları, kömürleri yani. Şöyle dizdik. Ve bir de üstte diziyoruz. Şöyle kare şeklinde ama fazla da büyük olmasın. İnsan girecek içine. Buradan da yapınca böyle tamam. Çok büyük oldu ama büyük ihtimal olacak gibi ve oldu portal. Çakmağı yakınca kömüre portal oluşuyor. Bu da cehennem. Bu cehennemde böyle takılabilirsiniz. Ama Survivor'da girmeyin, parçalarlar. İşte burası da cehennem arkadaşlar. Gezintiyim size. Böyle bir yer. Cehennem. Cehennemler. <laughs> Burada da zombiler. Pis zombiler sizi. Canım kömürler. Kömürler sizi. Evet. Yanımızda da bir Furkan arkadaşımız var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Eray ne yapıyorsun?
İşte portal yaptık. Bunu da arkadaşlar öğrensin diye yapıyoruz yani. Bilmeyen arkadaşlarımızı. Ve videolarımızı devam edeceğiz. Abone olmayı unutmayın.